Bitkisel yağ toplama özellikle de çok önemli bir şey. Geri dönüşüme sıfır atık konusunda birçok konuda çalışıyoruz ama bitkisel yağların geri dönüşüm ve toplanması çok daha kıymetli. Geri dönüşümleri ve doğada tekrar eski haline dönüşümesi zor olan önemli atık maddelerinden bir tanesi. Çok büyük bir farkındalık. Ama enerji kaynakları açısındansa biyodizel dahil olmak üzere birçok şeyde dönüşümlere neden olması açısından önemli bir ekonomik katma değer sağlayan hem çevreye hem ekonomik katma değer açısından da önemli olan bir işte çok büyük başarı elde edilmiş. Şimdi ben bir tanımak isterim isterseniz. Hocam sizler mi başlarsınız yoksa?
Öğrencilerimizi yönlendirmeye çalıştık elimizden geldiğince. Projede ne kadar destek olabildiysek, ne kadar katılım sağlayabildiysek bizler bu konuda çok mutluyuz.
Ortaokulu Fen Bilimleri öğretmeniyim. İlk 2 yıl birincilik bizde.
Bakın evet 13 ton yağ toplanmış yarışma sebebiyle. Bunun etkileri açısından bakıldığında ne kadar bir etki var? Yani ilçemizde hanelerden toplam bitkisel atık yağ miktarı düzenlediğimiz yarışmada %260 oranında da bir artış meydana gelmiş. %260 artış demek geri dönüşümde bizim çok ciddi derecede büyük bir avantaj sağlıyoruz artık çevreye hassasiyetimiz açısından da. Ben sizi tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Böylesine bir şeye öncülük yaptınız. Yarışmada birinci, ikinci, üçüncü ayrı bir şeydir. Onları ödüllendirmek çok önemlidir. Yarışmak teşvik ve marifeti iltifata tabidir ama katılmak bile çok büyük bir onur. Ben böylesine güzel yarışmaların artmasını, iyilikte, çevreye hassasiyette yarışmanın çok sürekli iyi olacağını düşünüyorum. Buna göre ne oldu? Yarışma kapsamında 17 okulumuzdan gelen listeler 337 öğrencimize işte futbol, voleybol, basketbol topu 240 adet, karaoke mikrofon verilmiş 9 adet, Android akıllı telefonlardan kol saatlerinden 35 tane, powerbank verilmiş 2 adet, işte biraz az olmuş bunlar, onu söyleyeyim yani. Şutur 5 adet, işte yazıcı 13 adet, teleskop 9 adet, bisiklet 3 adet, drone 1 adet, tablet bilgisayar 6 adet, laptop 14 adet şeklinde hediyelerimiz de oluşmuş.
Lavaboya dökmez, çöpe atmaz ve bu şekilde yine gerekli geri dönüşüm.
Burada çok da fazla şey yapmıyorum ama doğadaki birçok şeyin aslında ne yaptığımızın farkındayız değil mi? Karbondioksit emisyonu, yani tekrar o yağın oluşması için
Ben Mustafa Can Demiş, Sayın Doktor Şadi Başkanımızın başlattığı kampanyaya katılarak gurur duyduk. Biz de katıldık. Kendisine teşekkür ediyorum. Çok sağ olsun. Tabii duygulanıyoruz böyle. Kelimelerle anlatılır gibi değil. O yüzden El ele verip çalışmakla birçok şeyi başaracağımızı zannediyorum. Bugün biz de bir örnek olduk, başardık.
Orhan Berat Can demiş. Evliya Çelebi Ortaokulu'nda okuyorum. Yaşım 11. Ben babamla dışarıda böyle lokantalara açıkken gezmiştik, oralardan toplamıştık. Öyle yani. Yok, böyle lokantadaki görevliler veriyordu. Böyle yağlar artınca ben alıyordum babamla birlikte gezip.
Teşekkür ederiz.
Ben Umut Kayra.
Umut nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Kaç yaşındasın?
8.
Peki ne yaptın? Ne kadar yağ topladın? Nasıl başladın bu projeye?
350 kilo yağ topladım. Ve canlı dersime giremediğim için başkanımızın yaptığı kampanyaya katıldım.
Ebrar Ömür.
Hı hı. Soy ismi? Ebrar, ne kadar yağ topladın? Nasıl başladın bu projeye?
4. Okulda ilk başta haber verdiler. Ben yapıldığından beri katılıyorum 2 yıldır. 410 kilo yağ topladım. Babamlar sağ olsunlar, evdekilerden, akrabalardan, tanıdıklardan. Evet, zaten çevremdekilerin hepsi atık yağ toplayıcı ve genellikle hep böyle yerlere veriyorlar, temizlik müdürlüğüne falan.
Biniyorsun değil mi bisiklet?
Evet, biniyorum.
Tamam, çok güzel. Kaç vitesliymiş bu arkadaşlar?
21 vites başkanım.
21 mi?
Evet, 21.
Tamam, çok iyi.
Çekiyorum efendim.
Evet. Tamam, tebrik ediyorum. Başarılar.
Evet, çekiyorum başkanım.
Umut.
Buradayız Umut.
Umudumuzu yitirmeyeceğiz değil mi?
Hı hı.
Başarılar diliyorum.
Çekiyorum başkanım.
Evet, tebrik ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Tablet biraz küçüldü ama hakkı artık bir dahakine inşallah sen de birini alırsın, tamam?
Çekiyorum başkanım.
İnşallah. Evet, tabii ki dünyamızda özellikle de bilim ve teknolojinin gelişmesi, yeni ürünlerin oluşması ve ürünlerle beraber çevreye salmış olduğumuz atıklar ve bu atıkların tekrar geri dönüşümde kullanılması ve bununla ilgili de birçok dünyada kampanyalar gelecekteki dünyamızı daha iyi noktaya getirebilmek için yapılan çalışmalardır. Sayın Cumhurbaşkanımızın değerli eşi Emine Erdoğan hanımefendi başlatmış olduğu bu sıfır atık projeleriyle birlikte biz de ilçemizde ve her yerde bu konuda çalışmaları sürdürmeye gayret ediyoruz. Öğrencilerimizin katılımıyla bugün de özellikle de sıvı yağ geri dönüşüm konusundaki başarılı olan öğrencilerimize biz gerekli işte ödüllendirmelerde bulunduk. Ama bunu çok daha yaygınlaştırarak da çevremize daha duyarlı bir Tuzla, daha duyarlı bir gelecekteki bir Tuzla oluşturabilmek için gayret sarf ediyoruz. Katılan herkese teşekkür ediyorum. Çocukların bir şeye inanması kadar güzel bir şey yoktur. Onlar saf, tertemiz, güzel böyle ideallere de kilitlenirler. Doğruları anlatıp gelecekte daha güzel bir Tuzla, daha güzel bir Türkiye, daha güzel bir dünya, Hedefini bulduktan sonra onun zararını görünce artık her yere yaldırıp işte en ufak bir yağ gördüğünde aman atmayın ben bunu alayım, çevreye zarar verir, denize zarar verir, arıtmaya zarar verir gibi düşüncelerle oluşan, yetişen çocuklarımızın bir, kendileri ve yetiştikleri ortamı farklılaştıracaklar. İki, onların yetiştireceği çocuklar daha farklı duyarlı olacaklar. Bu açıdan da çok kıymetli olduğunu inanıyorum.
Yavaş. Şöyle.
Adet.
Evet.
Voleybol topu 18 tane. Tek tek sayalım isterseniz.
Yok ya, bence gerek yok yani.
Gerek yok değil mi? Tamam. Futbol topu 11 tane. 3 tane de basketbol topu.
Hocam yardım edecek var mı? Şimdilik yok.
Ben de çıkartayım.
Bayağı futbol topu var.
Hocam iki tane hocam iki tane akıllı saat var.
Bunlar voleybol.
Bunlar da garanti belgeleri. Onlar kaybolmasınlar.
Görseldekinden farklı ama daha kaliteli. Öğrenciler sorarsa akıllı bileklik adet.
Evet.
Voleybol topu 18 tane. Tek tek sayalım isterseniz.
Yok ya, bence gerek yok yani.
Gerek yok değil mi? Tamam. Futbol topu 11 tane. 3 tane de basketbol topu. Şu büyükler zaten.